Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere biraz daha aydınlık oldu etraf. Lamba falan açmadım. Televizyonun ışığı şimdi bak şey oldu kapandığına göre gördüğünüz üzere bak yeniden açıldı. Ee, mob boss'umu yapmaya çalıştım gibi. Hmm. Benim diğer maplerden kopya çekmeye çalıştım ama pek olmadı gibime geliyor. Ee, açıkçası. Evet abi olmamış çünkü ee, biraz alan küçük olmuş. Ee, çünkü arkadaşlar biraz da like atarsanız sevinirim. Az önce ne dediğimi unuttum, o yüzden like atarsanız sevinirim dedim. Ee, niye pis oldu? Abi öleceğim öleceğim.
Hiçbir şey
Ya like atmayı unutmayınız. <laughs> Ya bu odunlar da
Benim artık lütfen size ihtiyacım yok.
şey yapa yapa abi bir bitmedi ya. Şöyle değil mi? <laughs> Şunları kırmalıyım şimdi. <laughs> Tamam, F yedi yapalım. Ee, hard'a alalım. Bu olacağı kadar olsun artık. Şuraları şöyle kapatırız, kapatalım. Ya. Kafayı yiyeceğim beyler ya. Bir de çekmemi istediğiniz modlar arkadaşlar oraya yazabilirsiniz. Ve bana şey tavsiye edebilirsiniz tabii ki de arkadaşlar. Ee, ne tavsiye edebilirsiniz? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bana bir şey tavsiye edebilirsiniz. Mouse tavsiye edebilirsiniz. F yedi yapalım. Ha, buraya bir kapı gibi bir şey lazım. Dur. F yedi diyelim. O her yer şu anda.
Ne olmuş bu yıla? İçten içe parçalayacağım ne demek lan? Hayır. bir Mayıs. bir Nisan. Ben giderim herhalde Yenilmezler'in ikinci filmine. Spawn Creeper ne lan? <laughs> Ha, denemiştim abi oluyor mu diye. <laughs> Ee, şimdi ne mi yapacağız? Ee, bakayım. Evet yaptık bu. Ee, dur. Bir dur lan. Ee, bunu da yaptık. Ee, kaç dakika oldu? dört dakika oldu. sekiz, on bir, on iki dakika oldu. Lan ne oluyor? Abi hemen doldu. <gasps> Amına kodumun. Amına kodumun uşağı, çocuğu, götoşu. Bir cobblestone jeneratörü yapayım. Ananızı siktim çocuk. <sighs> Ee, ne yapacaktık lan biz? Heh. Taş yapacaktık. Biz arkadaşlar e, bone meal lazım. Bone meal derken nasıl bir şey lazım? Aa, ba <laughs> ha, toprak şey yok. Ağaç bol derken bunu yapacağım diye ağlama ettik ya. Abi reklamın şeyine göre değişiyor dakikada bir, çok hoşuma gitti bak. Şey yapacağım diye, bir challenge yapacağım diye tüm odunların içine ettik değil mi? Odun lazım bana. Tabi tabi bunu seviyorum. Ee, dur. Şöyle. Aa, bu adam gibi büyüyecek, büyümeyecek gibi. Tamam. F bir. Oh. Ee, burayı hızlandırabilirsin arkadaşlar. Hadi ya büyü.
Johnny Sins benim dayım. <laughs> Geçen bölüm izledim de Johnny Sins benim dayım demişim. Okulda öyle şaka yapıyorduk. Johnny dayım okula gel <laughs> diyordum. Aklımda kaldı herhalde yani. Bu da bir şey olduğu için herhalde oradan aklıma kaldı. Like atmayı da tabii ki de unutmayınız. Eğer like atarsanız güzel videolar gelecektir. Ee, şimdi videolar hakkında konuşmaya başlayabilirim arkadaşlar. Ee, videolar anan <laughs> ee, like ata atınca daha güzel oluyor, daha seksi oluyor yani. Atmayı unutmayınız tabii ki de. Like atarsanız daha güzel videolar gelecek, daha güzel hızlı videolar gelecek. Like atarsanız video yok ha <laughs> falan. Ee, bir tane şey gitti, boş ver. Ee, şöyle. Şu ağacı da büyüteceğim. Arkadaşlar e, yani güzel videolar gelir like atarsanız. Daha güzel seslerim falan çıkar. E, daha fazla ses çıkar. Daha fazla dız sesini durdurmayı araştıracağım. Daha fazla Mod Survival gelir. Daha fazla en sevilen videolar gelir. Yani mesela ne gibi? Mod Survival'dan sonra diğer videom ne? Heh, Tanky Survival gelir. Ee, ne güzel mapler gelir. Komik videolarım var. Onları koyabilirim. Dakikada bir reklam değişiyor. Yani Camtasia'dan yapmıyorum bunları. Ee, Camtasia'da nasıl crack yapılır onu da göstereceğim. Ee, server nasıl kurulur onu da göstereceğim. Her bu haltı göstereceğim abi. Ee, düşünüyorum nasıl güzel videolar çekebilirim diye. Güzel videolar dediğim nasıl sizin izleyebileceğiniz tarz videolar çekebilirim diye düşünüyorum. Ee, aklıma bir şey gelmiyor. Eğer like atarsanız bilin ki o video güzel olmuştur ve hep o tarz videolar çekece çekeceğim demektir. Ve her zaman da Minecraft videoları çekmeyeceğim. Usanmaya başladım çünkü. Ee, birazdan bir, bir tane daha oyun indireceğim. Yani bunu şey bunu izliyorken büyük ihtimal ben o oyunu indirdim ve videosunu çektim. Ve renderliyorum demektir. Ee, çünkü arkadaşlar e, o videoları sevdiğinizi anlayacağım ve ona göre o tarz videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani istediğiniz tarz yorum yapab- atabilirsiniz ama küfürleri ben ban banlayacağım ve şikayet edeceğim ve tüm videolarına dislike atacağım. <laughs> Evet. Küfür edenin kanalına girip tüm videoları dislike.
E, like atarsanız güzel. Bazı ünlü YouTuber'larda beni görebilirsiniz diyeceğim de. Görebilirsiniz dedim. Arkadaşlar büyük ihtimal yorumların altında merhaba arkadaşlar. Ee, benim kanalda bir göz atmanızı öneririm ya da göz atın. Hunger Games, bunu Sky bilmem ne mod survival çekiyorum falan diye. Bunun için iki üç abone aldık. Güzel. Amına koyayım adı. <laughs> Ya bunu deyince içimde bir diyor. Çünkü adamlar on iki bin abone alırken <laughs> bunları yazarken ben iki üç abone alıyorum. Yani bu da kötü bir şey açıkçası. Ee, like atmayı unutmayın tabii ki de. Sonunda bu ağaç da büyüdü. <sighs> Öleceğim ya. Ee, kaç dakika olmuş hemen ona bir bakayım. Aa, on sekiz dakika olmuş arkadaşlar.
Yaşlanma karşıtı kremimi ekledim mi?
Bunu kırıp sonra yeniden videoyu çekeceğim. Umarım hoşunuza gider. Hoşunuza gidiyor diye düşünüyorum açıkçası yani. İzlenme biraz daha artarsa benim için daha güzel olacak. Çünkü iki bin yüz kırk beş izlenmedeyiz ve otuz üç abonedeyiz. Her neyse arkadaşlar, benden bu kadar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.